Pode, pode, pode sentar.
Sakın dokunma, uzak dur. Dokunma. Lan! Ne yapıyorsun lan? Şerefsiz!
Ne olur bak ağlama lütfen ben çok çok mahcubum sana karşı ve benim sana kendimi affettirmem lazım, tamam mı? Bak böyle olmaz.
Geç kaldım, ne olur bırak gideyim.
Senden bir saniye rica ediyorum lütfen. Bak şimdi git ama ne olur yarın gel. Hem ben senin paranı da veremedim. İstiyorsan maaş gibi aylık öderim.
Teyze, your puppy is not here. Yani Türkçesi enin burada değil.
Şu hale bak ya kızım, sen rahat duramıyor musun ya? Ulan evi de yaksaydın bari başımıza.
Anam mısın babam mısın?
Kocanım kızım, kocanım.
Eşkıya!
Bağırma! Siz bana bunu gelin diye aldınız ama bela bu bela. Ya dur bir bekle. Allah'ım bu manyak, ben bunun peşinden gideyim.
Gitsene. Küçük kafalı.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Ulan ben senin emir miyim merkezin ortasında devran koş falan?
Bak sonra ne istersen yaparım.
Ne istersen. Oho. Kızım senin de aklın hep başka şeylerde ha. Ayıp ayıp.
Devran sür şu arabayı hadi.
Vallahi Kur'an'ıma tam anıma olacak kadınsın ha. İnsan bir kadir kıymet bilir lan kör. Hem asi hem nankör. Allah'ım seni alan bana sabır versin sabır.
Rahat bırak beni.
Allah'ım bırakıyorum. İn o zaman. Kıza ders verelim dedik. Başına bir şey mi geldi acaba?
Selam Yusuf.
Selam. Aç şu telefonu baba, aç.
Şşt lan. Baba ne yapacağım şimdi sana?
Tamam tamam Samet tamam tamam.
Al şunu.
Ablacığım.
Al şunu.
Yapma yapma tamam sakin sakin bak tamam tamam sakin. Tamam sen de yapma.
الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي.
Hayattan vazgeçerken beni aşka inan. Şimdi bana öyle bir şeyler söyle ki durup dururken.
Aha hareketlere bak. Bak bak. Allah aşkına Allah'ın yabanisi.
Devran bak sus. Sus beni delirtme sus.
Vallahi o konuda yardıma ihtiyacın hiç yok maşallahın var.